Sınıfımızı güzelleştiren arkadaşlarımızdan, okulumuzu güzel kılan hocalarımıza.
Başlıyoruz.
Beş yıldır bataryalarımızı doldururken yardım ettiniz, ilham verdiniz ve en önemlisi her zaman yanımızda oldunuz. Şimdi artık sanırım bu bataryaları kullanmamızın vakti geldi.
Kısacık ama dolu dolu geçen, yeri geldiğinde acı veren zamanların da olduğu bu defteri izninizle kapatıyoruz ve elimize daha büyük bir defter alıyoruz.
Ne zaman size ihtiyacımız olsa yanımızda olacağınızı biliyoruz.
Umarız bundan sonraki meslek hayatımızda da her birimiz nerede olursak olalım sizi gururlandırırız.
Bizleri en iyi siz anlarsınız. O yüzden biraz bu beş yılda gelişen, bizleri mesleğe hazırlayan, sonradan edindiğimiz yeteneklerimizden bahsedelim.
Birinci yılın sonunda gelişen üstün koku alma duyumuzla Hacı Şakir ve Duru Sabun'un kokusunu ayırt edebiliyorduk.
İkinci yılın sonunda çekilmiş dişler dolu kavanozu açtıktan sonra o koku üzerine bağışıklık kazandık.
Üçüncü sınıfta kliniğe başladığımız zaman gerçek hastayla çalışmanın ne demek olduğunu artık çok daha iyi anlamıştık. Özellikle küçücük bir ağızda bol hareketli bir dil ve çokça tükürüğün içerisinde çalışmak gerçekten çok zormuş. Ve özellikle hastaya son söylenmesi gereken şeyin de dilini kıpırdatma olduğunu artık çok iyi biliyoruz.
Dördüncü yılın sonunda şiddeti yüksek olan fakat pek de doğal olmayan bu afetlerin enkazlarından kurtulmayı öğrendik.
Beşinci yılın sonunda on iki puntolu Times New Roman yazı stiliyle bir buçuk satır aralığında yaşamayı öğrendik. Ve ne Hacı Şakirli Duru Sabun'un kokusunu, ne komik anılarımızı, ne de bize söylediğiniz sözleri unutabildik.
O zaman sırada komik anılar.
Mandibular anestezi yaparken yanaktan çıkıp ekstraoral anestezi yapanımız da oldu.
Hastanede gerginlikten ve açlıktan fenalık geçirip bayılan arkadaşlarımız da oldu.
Peki saçını uzatmaya karar verdiği gün torç yakan arkadaşımız?
Peki ya Elçin hocamızın ameliyatında birinin kan tutup bayılmış olması ve hatta çenesi kilitlenmesin diye bir arkadaşımızın işaret parmağını ağzına sokması?
Preklinikte eline canavar frez takıldıktan sonra ben sanırım bayılacağım diyen arkadaşımızın laboratuvardan çıktığı anda bayıldığını da gördük.
Üçüncü sınıfta protez stajında birbirimizden ölçü almaya çalışırken bir arkadaşımız az kalsın boğuluyordu. Ee, uzun çabaların sonucunda e, ölçü alan arkadaşımızın eline kusmaya başladı. O sırada etraftaki hocalara seslendiler ama kimse olay yerine ulaşamadı ve Cenker Hoca'nın e, bırakın kussun demesiyle olay çözüldü.
Klasik bir entegre stajında bir arkadaşımız endodontik tedavi uygularken hastasını eğri bir şekilde röntgen almak için götürür, götürürken Nima Hoca görüyor ve uyarıyor. Diyor ki bu şekilde eğri götürmek hastada acil bir durum gerçekleşirse müdahale edemezsiniz, çok tehlikeli olur.
Tabii ki arkadaşımız devam ediyor çünkü hepimiz böyle yapıyoruz. Ve işin komik tarafı hasta o şekilde gerçekten bayılıyor. Nima Hoca orada olduğu için hemen odaya giriyor, hastanın ayaklarını havaya kaldırıyor, eğeler ağızdan çıkartılıyor ve bir anda Tosun Hoca belirip dezenfektan sıkıp hastaya bunu koklatıyor. Hasta ayıltılmaya çalışılıyor.
Gün sözlü olurken arkadaşımızın mandibüler anestezi yaparken benim hocam hiç fasiyal paralizi gördünüz mü demem ve Nazlı Hoca'nın bu okulda görmedim demesi üzerine o hastanın fasiyal paralizi olması.
Ve şimdi hocalarımızdan gelen klasikler.
Cenker hocamız der ki, çocuğum bu sakal ne? Sonunda siz de sakal bıraktınız hocam ve çok yakıştı.
Mete Hoca'nın doğru oturun, kambur gelin olacaksınız demesi.
Mehmet Ali hocamızın inanılmaz Insta trioları.
Sevgi hocamızın nerede pamuk, nerede izolasyon diyerek bunun önemini kafamıza kazıyarak öğretmiş olması.
Ve çocuklarından daha çok bizleri gören canımız Didem hocamız.
Verdiğiniz onca emek için çok teşekkür ederiz.